Evet, evet buyurun.
Evet, değerli arkadaşlar, bulunduğumuz yer Silivri Ceza ve Tutukevi Yerleşkesi. Bugün burada hem sevinç, neşe ve hem de yine uzun süredir var olan hüzün ve keder bir arada yaşanıyor. Böyle olmasının sebebi bilindiği gibi uzun zamandır AK Parti hükümeti döneminde tek adam rejiminde yargının siyasallaşması ve siyasallaşan yargının hem siyasi muhalif partiler üzerinde hem de muhalif toplumsal kesimler üzerinde yargının bir sopa olarak kullanılması nedeniyleydi. Bu sebepledir ki topluma ve muhalif kesimlere gözdağı verilmesi için önde gelen siyaset ve düşünce insanları Silivri Mahpushanesi'nde ağırlanmakta. Bugün onlardan bir tanesi Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ beş aylık mahpusluğunun sonunda bugünkü yapılan duruşmayla tahliye edildi. Fakat bu bir beraat değil. Ceza alarak tahliye edildi. iki yıl dört ay ceza aldı. Yani aslında beş aydır içeride tutulan Sayın Özdağ'ın yattığı süreye denk gelecek bir ceza bekliyorduk. Tam olarak öyle, öyle de olmadı. Buna karşın yine de insanlar beraate sevinmeleri gerekirken biz bu ceza almışlığımıza, daha doğrusu tutukluluğun cezaya daha fazla dönüştürülmemesine sevinir olduk ve bu sevinci bugün burada sizinle paylaşırken tekrar bu sevinçle birlikte ondan daha kuvvetli duygularla ifade etmek isterim ki içeride değişik siyasi görüşlerden yatmakta olan salt hükümete ve onun politikalarına muhalif oldukları için yatmakta olan başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere diğer tüm siyasi tutuklulara, tutuklu ve mahkumlara da özgürlüklere kavuşacağı, bugün bizim burada yaşadığımız sevinci yaşayacağı günlere en kısa sürede kavuşmaları dileğiyle hepinize saygı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bir sorumuz var.
Ee, bundan sonra özellikle siyasi yasak konusu, e, acaba bu konuda bir e, bilginiz var mı, ne olacak?
Buyurun. Evet, elbette ki bu davayı üst mahkemeye götüreceğiz. Daha bunun istinaf aşaması var, Yargıtay aşaması var. Burada Sayın Özdağ'ın savunması savcılığın bütün savlarını çürütmüştü. Bugünkü savunmada özellikle e, kullanmış olduğu bir cümleyi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Şunu söylemişti tahliyesini isterken. Dedi ki ben yargı bağımsız olduğu için değil, fakat bağımsız yargıçlar da olabileceği için sizden beraatimi, tahliyemi talep ediyorum ki bağımsız yargıçların da varlığı en azından bağımsız yargı için bir ümit vaat edebilsin diye söylemişti. Bu bakımdan biz bunu üst mahkemelere götürürken Gayet iyi biliyoruz ki dosyanın içi, içine bakarak istinafta yahut Yargıtay'da bu dosya bozulacaktır. Oralardan e, en sonunda bırakın siyasi bir e, ceza almasını, yasak almasını ki bugün denetimsiz bırakıldı. E, bu davadan beraat edeceğini de biliyor ve inanıyoruz.
Peki tahliye edildikten sonra neler yapılacak? Bir planlama var mı parti adına?
Şimdi uzun süredir burada hem e, onu ziyarete gelen insanların insanlar için bir temas noktası olsun diye hem de partilerimiz ona moral olsun diye burada bir nöbet çadırı kurmuşlardı. Bu ota e, partili arkadaşlarımızın onu karşılamak için beklediği yer. Şimdi e, cezaevinden çıkar çıkmaz önce bu otağa gelecek, partililerle buluşacak. Ardından e, Silivri ilçe merkezindeki bir camiye e, gideceğiz. Orada kendisi içerideyken ahdetmişti. İlk işim çıkınca e, bu hukuksuzluktan kurtulduğum için bir şükür namazı kılmaktır. Çünkü e, adaleti katledenlerin adaletine değil, Allah'ın adaletine sığındım. O sebeple gidip bir şükür namazı kılacağım dedi. E, Silivri merkezden sonra da Ankara'ya yola çıkacak.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey soracağım. Siyasi yasakla ilgili ne dedi? İstinaf bozar mı? İstinafa götüreceğiz. Ee, şöyleymiş prosedür.